Defterlerde kaybolan müşteri borçları. Hangi parça kimin arabasındaydı? Yanlış kesilen faturalar. Bu karmaşadan sıkılmadınız mı? İşletmenizin tüm kontrolünü tek bir ekrana taşıyın. İşte Tamir üç yüz altmış. Artık müşteri kaydetmekte vakit kaybetmeyin. Sadece ismini yazın, Tamir üç yüz altmış onu saniyeler içinde bulsun. Müşterilerinize kağıt parçaları değil, logonuzun olduğu, geçmiş borcunu da gösteren profesyonel servis fişleri verin. Peki ya müşterinin tüm geçmişi? Fişte hata mı yaptınız? Sorun değil, silip baştan eklemeyin, tek tıkla anında düzenleyin. Bilgisayarınız çökse bile verileriniz güvende. Tamir üç yüz altmış, her gün verilerinizi otomatik olarak sizin Google Drive hesabınıza yedekler.